Merhaba arkadaşlar. Şimdi Ali Karan'ın arabalarını tanıtacağız size. Bu videoda Ali Karan hazır mı acaba? Hazır mıyız anneciğim?
Misiniz?
Hazırız. Evet, çok güzel, hazırız. Ve Ali Karan'ın en güzel araba.
Seri geliyor.
Evet, sarı geliyormuş. Bu bizim en sevdiğimiz arabamız. Otobüs gibi çok şık. Ben çok seviyorum bunu. Ay bir de burada tır mı varmış Ali Karan? Evet, bu iki arabamız çok eskidi. Ama biz hala onları çok seviyoruz.
Aa, o sitesi.
Evet, sarı taksi. Ay ben burada bir tane kaykay görüyorum. Bu kaykayın burada ne işi var? Sen mi koydun yoksa? Evet. Şimdi bunlar da çok güzel ve bu yeşil araba. Bu da gülen balık diyorum ben buna. Pozitif enerji veriyor bize rengiyle birlikte. Ay bu da ambulans arabasıymış ya. Ve en sevdiğimiz.
O araç arabası.
Evet, <laughs> ambulans arabası. Ve Ali Karan'ın sürprizleri geliyor. Çok merak ediyoruz.
Aa, sitesi.
Sarı taksi ve Ali Karan'a sürpriz geldi. Anneciğim bunları birlikte açalım ister misin? Açabilir misin sen? İstersen birlikte açalım aşkım.
Oha.
Oha değil anneciğim. Birlikte açalım ister misin? Şimdi evet Ali Karan, onu yukarı kaldırıyorsun. Dur ben sana yardım edeyim. Dur ben sana yardım edeyim, gel. Gel bak şimdi, gel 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 gel.
Annem açalım arabasını.
Bak. Tamam açalım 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 bak. Bak Ali Karan gel. Gel şimdi bunu açacağız. Bak bunu açacağız. Wow, çok güzel oldu bu.
Anne.
Bakar mısın? Bak bak bak, arabana çok güzel oldu. Hadi gel bunu açalım şimdi. Hadi gel bunu açalım. Sen dur, sen dur orada, sen dur. Sen dur. Hadi gel anneciğim, şimdi bunu açalım seninle birlikte. Ali Karan bu nasıl açılıyor ya? Ali Karan bu nasıl açılıyor? Ops. Ay, bir makas mı alsaydık acaba? Neyse. Ay Ali Karan şu anda çok heyecanlandı. Evet ve merak ediyor. Oo, ve açıyoruz şimdi arkadaşlar. Arabasına bakar mısın? Polis arabası. Hem de uzaktan kumandalı. Evet anneciğim dur, şimdi bunu da açacağız. Ama şimdi bunların burasını çevirmemiz gerekiyor galiba. Aynen öyle. Bunu da çevirelim. Ya Ali Karan bu çok güzelmiş. Hemen bunu da açtık. Al anneciğim, bu senin. Şunu da çıkartalım.
Buna bakmamız gerekiyor. Acaba pil var mı diye. Ama pili bunu açmamız lazım. Buna sonra bakalım anneciğim, olur mu? Buna sonra bakalım. Gel şimdi sana tırı açalım. Bak tır daha güzelmiş.
Aa, araba bak bak.
Evet, hadi gel. Bir de bunları çıkarmasa mıydık aşkım? Ay bir de şu tırı da açalım ya. Arkadaşlar bakın. Burada yeşil bir tır, hem de çok uzun boyu. Of, bunu da açmak biraz zor ama. Ali Karan, sen de bana yardım etmek ister misin? Sen de bana yardım etmek ister misin anneciğim? Ve tır arabası da açılıyor. Az kaldı. Oh. Wow, bu da çok güzelmiş. Bunun altını demirle kilitlemişler. O yüzden bunu da açmak birazcık bizim için zaman alacak arkadaşlar. Biz şimdilik bunu burada tutalım ve diğer sürpriz arabamıza geçelim.
Ara ara bir şey.
Evet, bu da arazi arabası. Doğru söyledin. Aferin sana. Ama nasıl açacağımı <laughs> bulamadım diyecektim ve buldum. Hemen şuradan bantını çıkartalım.
Çıkmadı.
Evet. Ay Ali Karan, bunun rengi çok güzel. Anneciğim rengine bakar mısın? Çok güzel rengi. Al bunu. Al. Evet, bu da uzaktan kumandasıymış. Bunu da çıkartalım mı? Dur hemen bunu da çıkartalım. Şuradan açalım. Al anneciğim. Aa bak, bunun pili varmış. Bunun pilini takacağız şimdi, tamam mı? O zaman arkadaşlar şimdilik biz veda edelim. Birazdan arabalarımızı kurunca tekrardan görüşmek üzere. Ali Karan, bay bay yapar mısın anneciğim? Bay bay, görüşürüz.